Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi yapıyoruz. 100 videoluk bir seri. Her videoda 3 cümle inceliyoruz. Toplamda 300 cümle. Yani seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazan, çalışan herkes 300 cümle çalışmış oluyor ve pek tabii bu 300 cümle üzerinden çok şey öğreniyor. Orta ve ileri seviyelere uygun, farklı seviyelerde farklı konulardan cümleler çalışıyoruz, çözümlüyor ve tercüme ediyoruz. Daha önce hem Türkçeden Fransızcaya hem de Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapmıştık. 100'er videoluk iki tane seri yapmıştık. İzlemediyseniz mutlaka izleyip çalışın, kartlarını ekledim ikisinin de. O zaman çok yorum gelmişti. Hocam bu seri çok faydalı, tekrar çalışamaz mıyız diye. Ben de listeme yazmıştım. Zamanı geldi. Tekrar çalışıyoruz. Farklı yöntemlerle çeviri yapıyoruz. Daha zor cümleler çalışıyoruz. Öyle düşünün. Serinin tamamını izleyip çalışanlar 300 cümle görmüş olacak diye söylemiştim. Neler sağlar, neler getirir? Öncelikle çeviri mantığını görmüş olursunuz. Çeviri mantığı nedir? Sonra cümle çözümlemesi nedir? Hatta oradan hareketle paragraf çözümlemesi diye düşünebiliriz. YDS, DELF, DALF gibi sınavlara çok faydalı olacaktır. Başka, farklı konulardan farklı cümleler yazdım. Dolayısıyla kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri, ifadeler geçiyor. Dil bilgisi çalışıyoruz. Daha önce çalıştığımız ilgili konuların videolarının kartlarını ekliyorum. İsteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabiliyorlar. Daha çok faydasını sayabiliriz bakın. Mutlaka izleyin ve çalışın ve yazarak çalışın. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. Sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Kanal istatistikleri bana sürekli geliyor. Videoları düzenli takip eden, çalışan öğrencilerin, takipçilerin yarısı abone değil. Halbuki abone olmak ücretsiz. Bu içeriklerin tamamını ücretsiz bir şekilde izleyip çalışabilin diye sunuyorum. O şekilde düzenliyorum. Kanalımızın abone sayısı, takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, siz de destek olun. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Düşüncelerinizi benimle paylaşın. Yorumları okuyan başka takipçilerle paylaşın.
Cümlelerin tercümesini kendiniz yapmayı deneyebilirsiniz bakın. Hatta şöyle yapan öğrencilerim var, yorumlardan biliyorum. Hocam cümle çıktığı zaman kendim tercüme etmeye çalışıyorum. Sonra sizin nasıl ilerlediğinize bakıyorum ve sonucu karşılaştırıyorum diye. Hocam ben şöyle tercüme ettim. Böyle yazsak daha güzel olmaz mı gibi kendi karşılıklarınızı da yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Onları da konuşuruz. Videonun linkini Fransızca öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderebilir. Onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açıp gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İki şey daha söyleyeyim, sonra cümlelere başlayalım. Birincisi, hocam sosyal medyada sizi görmek istiyoruz diye gelen yorumlar üzerine açtığım bir Instagram hesabım var. Kanal bilgilerinde yazıyor Alparslan Demir FR diye. İsteyenler Instagram üzerinden takip edebilirler. Oradan sormak istediğiniz bir şeyi mesaj yazarak bana sorabilirsiniz. Pek tabii hocam şu videodaki şunu anlamadım, şu cümle nasıl olacaktı gibi sorulardan bahsetmiyorum. Onları direkt videonun altına yazmak daha mantıklı olur. İkinci şey şu, YouTube'un süper teşekkür özelliği var. Süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderen öğrencilerime, takipçilerime teşekkür ediyorum. Bu arada es geçmeyelim, serimizin 34. videosundayız. Hadi başlayalım bakalım nasıl cümleler karşımıza çıkacak. Zor cümleler mi, kolay cümleler mi? Videomuzun ilk cümlesi, kripto para terimi teknolojinin gelişmesiyle hayatımıza girdi. Şimdi birazcık zor gibi görünüyor cümle. Öğelerini bir çıkartalım bakalım. Terim var şurada, o çok kolay bakın. Terim Fransızcası le terme, terim demek. Kripto para, şöyle alalım, şuraya yazalım. Kripto, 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 bir tane çizgi var. Money, money para demek zaten. Money. Sonra hayatımıza girdi dediğimize göre cümlenin zamanı hangi zaman? Dili geçmiş zaman. Yani le passé composé. Le passé composé dili geçmiş zaman. Çok önemli, en çok kullanılan geçmiş zaman bu. Daha önce çok detaylı çalıştık. Hatta kanalın en çok seyredilen videolarından bir tanesi. Şuraya bir yıldız atalım hemen şöyle. Le passé composé konusunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Zira fiillerin participe passé tablosu da var, participe passé akoru da var. Faydalı bir video. Şimdi devam edelim. Hayatımıza girdi dedik. Passé composé. Şurada girmek nedir? Dümdüz anlamını kullansak, entrer fiilini kullansak, bir yerden içeriye girmek gibi kullanamaz mıyız? Kullanırız. Fiilin participe passé'si ne?
Çok kolay ö'lerle bitiyor. Sonundaki R'yi atarız. Şu ö'ye bir accent aigu koyarız. Fiilin participe passé'sini bulmuş oluruz. Peki. Passé composé'de biz ne yapıyoruz? Ya avoir ya être, ikisinden birini kullanıyoruz. Entrer fiili için neyi kullanmamız lazım? Être fiilini kullanmamız lazım. Şurada hayatımız derken kimin hayatı? Bizim. Burada bir mülkiyet sıfatı var bakın. Şurada. Şuraya bir çıkartalım. Notre desem bizim tekil bir şeyimiz olur. Ama hayatlarımız diye düşünsek o zaman nos mülkiyet sıfatını kullanmamız gerekecek. Şurada hayat sözcüğü var, onu alalım. Hayat, la vie, nos vies diye birleştireceğiz pek tabii. Hayatlarımız diye. Başka ne var bakalım. Teknolojinin gelişmesiyle. Gelişmesi ile diye düşünsek, şuraya bir avec koysak, Fransızca'da en çok kullanılan edatlardan bir tanesi avec, ile demek. Teknolojinin gelişmesi, gelişmeyi alalım, şuraya çekelim. Le développement, développement, gelişme demek. Se développer, gelişmek demek. Öyle düşünün. Orada ne var? Bir de teknoloji var. Hemen şöyle alalım. Teknoloji dişi bir sözcük. La teknoloji. Öğelerin hepsini bulduk mu? Bulduk. Hadi şuradan tercümesini bir yazalım. Bir deneyelim. Unuttuğumuz bir şey varsa tekrar bakarız, ekleriz. Le terme crypto, monnaie, kripto para terimi. Est entré diyeceğiz. Şuradan yazalım. Est entré. Akor yapıp bir tane ö koyacağız değil mi? Hayır, akor falan koymayacağız. Eril çünkü. Est entré dans, hayatımıza derken şurada dans edatını kullanalım. À notre vie desek olur mu? Est entré à notre vie, à nos vies, dans nos vies diyelim şöyle. Dans nos vies. Hayatlarımıza girdi. Avec ile le développement de tamlama yaptık şurada. De la technologie.
J. Noktayı koyduk. Kolay oldu. Hadi bir okuyalım. Kripto para terimi teknolojinin gelişmesi ile hayatımıza girdi. Le terme crypto-monnaie est entré dans nos vies avec le développement de la technologie. Kolay bir cümle oldu. Tekrar söylüyorum. Ben böyle tercüme ettim. Böyle daha güzel değil mi gibi kendi karşılıklarınızı da yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Bakalım ikinci cümle nasıl? En lezzetli çorba tariflerini yeni kitabımda bulabileceksiniz. Hangi zaman bu? Bulabilirsiniz deseydik şimdiki zaman olurdu. Bulabileceksiniz dediğimize göre gelecek zaman. Şimdi gelecek zaman deyince futur proche kullanabiliriz, yakın gelecek zaman, ya da futur simple kullanabiliriz. Düz, basit gelecek zaman. Hemen şunu le futur simple diye düşünelim. Basit, düz gelecek zaman. Hangi fiil var burada? Trouver fiili var. Bulmak demek. Bulabileceksiniz. Kim? Siz var bir de. Siz şahıs zamirine yönelik bir cümle bu. Basit, deklaratif bir cümle. Bir tane fiil daha var burada. Bakın bulacaksınız demiyor. Bulabileceksiniz diyor. E bilmek var. Şuraya çekelim. Burada bir de pouvoir saklı. Pouvoir. Sonra bakalım şurada yeni kitabımda diyor. Ben yazdım pek tabii cümlelerin hepsini. Burada bir sıfat var. Sıfatlar isimleri nitelendiriyor. Hangi isim? Kitap var şurada. Le livre. Dolayısıyla biz bunu nouveau diye yazalım şöyle. Nouveau. Başka kitabım derken burada bir mülkiyet sıfatı var. Mon kullanacağız. Başka kitabım da derken bir edat lazım. Şuraya alalım şöyle. Dan edatını kullanalım. Dan edatını. Başka şimdi en lezzetli çorba tariflerini. En derken nasıl vereceğiz? En. Süperlatif var burada değil mi? Lezzetli ile birleştirelim. Lezzetli délicieux olur ama neye ihtiyacımız var? Çorba tarifleri dişil mi, eril mi? Şimdi önce şunu yazalım. Şuraya çıkartalım. Les recettes desek. Recette, reçete gibi. De soupe diye çoğul kullanacağız bunu. Bu dişil. Dolayısıyla biz bunu çoğul yazdık ya bakın şuraya. Les plus lezzetli içinde délicieuse kullanmamız lazım. Délicieuse.
Les recettes de soupe les plus délicieuses gibi düşünelim. Başka yeni kitabımda bulabileceksiniz. Bütün öğeleri bulduk. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir yıldız atalım. Süperlatif konusunu, yani Türkçe'ye en karşılığını veren konuyu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Les superlatifs. Les superlatifs. Comparaison, karşılaştırma konusunun bir üstü, öyle düşünün. Videoyu ekledim. Videonun kartını izlemeyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Şuradan cümlemizin tercümesini yazalım. Şimdi siz diye başladık. Ne yapacağız? Futur simple'de pouvoir'ı çekeceğiz. Trouver fiili mastar olarak kalacak. Vous pourrez trouver, bulabileceksiniz oldu. Neyi? Les recettes de soupe, çorba tariflerini. Nasıl çorba tarifleri? En lezzetli. Les plus délicieuses. Şurada bir accent aigu var. Délicieuse. En lezzetli çorba tariflerini bulabileceksiniz. Nerede? Benim yeni kitabımda. D'yi verdik. Dans mon, benim yeni, nouveau livre, benim yeni kitabımda. Siz bulabileceksiniz en lezzetli çorba tariflerini benim yeni kitabımda. Öyle düşünün. En lezzetli çorba tariflerini yeni kitabımda bulabileceksiniz. Vous pourrez trouver les recettes de soupe les plus délicieuses dans mon nouveau livre. Videomuzun üçüncü ve son cümlesi. Ünlü manken güzellik sırlarını bir radyo programında anlattı. Anlattı dediğimize göre cümlenin zamanı le passé composé. Dili geçmiş zaman. Zaten ilk cümlede dili geçmiş zaman videomuzun kartını eklemiştim. Şimdi anlattı derken raconter fiilini kullansak olur. Şuraya yazalım. Raconter quelque chose à quelqu'un. Anlatmak. Başka, paylaştı diye düşünsek. Partager kullansak olur mu? Partager. O da olur. Paylaşmak. Bunların bir tanesini seçer yazarız şimdi. Bir radyo programında anlattı ünlü manken. Şimdi burada bir sıfat var. Sıfatlar isimleri nitelendiriyor. Hangi isim var şurada? Manken ismi. Le mannequin.
Manken demek. Ünlü için célèbre kullansak olur, bien connu kullansak olur. Hadi burada célèbre kullanalım. Célèbre, ünlü demek. Güzellik sırlarını. Kimin güzellik sırlarını? Kendi güzellik sırları. Sırlarını. Şurada bir S mülkiyet sıfatı var. Hadi daha önce de geçti. Şuraya bir yıldız atalım. Fransızca mülkiyet sıfatları. Les adjectifs possessifs. Mülkiyet sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. Zaten temel ve önemli bir konu. Mutlaka izleyin ve çalışın. Şimdi güzellik sırları diye bütün olarak alalım. S diye gidecek. Le secret, le secret de beauté. Beauté güzellik demek. Şöyle yazalım. Şurada bir accent aigu var. Bir radyo programında D daha var. Bunu neyle verelim? Şöyle dan edatıyla verelim. Dan. Bir radyo programı. Şöyle bütün olarak alalım. Şuraya çıkartalım. Une émission. Şurada accent aigu var. Émission de radio. Bakalım atladığımız bir öğe var mı? Yok gibi. Hadi şöyle şuradan çevirisini yazalım. Le célèbre, bir accent aigu, bir accent grave var. Le célèbre mannequin. Şimdi anlattı, a raconté. İstersek raconter fiiliyle gideriz. Yine avoir'dan yardım alırız. A raconter ya da istersek partager fiiliyle gideriz. Paylaştı gibi. A partagé, paylaştı. Neyi? Ses secrets de beauté. Beauté, güzellik sırlarını. Nerede? Dans une émission. Şurada accent aigu vardı. Émission de radio, bir radyo programında. Şunlara şunlara anlattı deseydi hemen şuraya eklerdik bakın. A raconté à bla bla. Aux auditeurs mesela dinleyicilere. A partagé paylaştı diye gitseydik. Avec le peuple, avec les gens, şunlarla, insanlarla gibi devam edebilirdik. Yani şuraya eklerdik. Hadi bir okuyalım. Ünlü manken güzellik sırlarını bir radyo programında anlattı. Le célèbre mannequin a partagé, a raconté ses secrets de beauté dans une émission de radio. Burada neden a partagé ya da a raconté dedik? Niye avoir'ı kullandık?
Çünkü her ikisi de passé composé'de le verbe avoir, le verbe auxiliaire avoir yardımıyla çekiliyor. Hocam ben karıştırıyorum. Être mi kullanacağım, avoir mı? Basit bir yöntemi yok mu? Hadi size güzel bir ipucu, basit bir yöntemi var şuraya. Fiilim ne burada kullandığım? Partager fiili olsun. Paylaşmak demek. Ben bunu passé composé'de çekeceğim. Fiile neyi, kimi sorusunu sorarım. Neyi, kimi. Cevap veriyorsa avoir'la çekerim. Neyi paylaştı? Güzellik sırlarını. Cevap veriyor mu? Veriyor. İşte o yüzden bakın burada avoir'ı kullandım. Aynı mantık raconter fiili için de geçerli. Anlatmak için neyi anlattı? Güzellik sırlarını, cevap veriyor. Avoir'la çekerim. Bunu da aklınızda tutun. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Türkçe Fransızca çözümlemeli cümle çevirisi. 100 videoluk serimizin 34. videosunun sonuna geldik. Her videoda 3 cümle çalışıyoruz. Bazen yorumlar geliyor. Hocam daha çok cümle yazsaydınız keşke, çok güzel oluyor diye. Video çok uzun oluyor. O yüzden özellikle 3 cümlede tuttum. İzlerken sıkılmayın diye. Yine yorumlar geliyor. Hocam bu cümleleri nereden alıyorsunuz? Paragraf çözümlemesi, tercümesi yaptığımız videolar var. Paragrafları nereden alıyorsunuz gibi. Bir kaynak yok. Cümlelerin hepsini, metinlerin hepsini ben yazıyorum. Farklı konu başlıklarından, farklı dil bilgisi konularını içeren cümleler yazıyorum. Öyle düşünün. Serinin tamamını çalışan 300 cümle ve 300 cümle üzerinden pek çok şey çalışmış oluyor. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. En başta söylemiştim, tekrar ediyorum. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videonun linkini Fransızca öğrenmek isteyen yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.